Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Unity Hub derslerinde operatörleri işleyeceğiz. Bu şekilde bir sayfa hazırladım. Konumuzu daha kolay ve daha akıcı anlatabilmek için. İsterseniz derse geçelim. Operatör uygulamalarımızda önce özür dilerim. Öncelikle operatörün tanımını yapalım. Operatörler uygulamalarımızda matematiksel ya da mantıksal işlemleri yapmamızı sağlayan özel karakter ve karakterler grubudur. Operatörler bir veya birden fazla karakterlerden oluşabilirler. Operatörlerin ne olduğunu anlatmadan önce operatörlerin işlem yapılmasını sağlayan bir kavramı da açıklamamız gerekmekte. Evet, operatörler matematikten de bileceğimiz gibi toplama, çıkarma, bölme, çarpma gibi işlemlerin kodlamadaki halidir. Evet, dilerseniz gelin operand nedir ona bakalım. Operatörler işlemleri yapabilmek için değişkenlere veya değişken gruplarına ihtiyaç duymaktadır. Operatörlerin işlemlerini gerçekleştirmeleri için ihtiyaç duyduğu bu değişkenlere operand denilmektedir. Örneğin artı operatörü toplama işlemini gerçekleştirilmesi için minimum iki sayıya, operanda ihtiyaç duymaktadır. Yani operand bir işlemin arka plandaki işlemidir. Evet, dilerseniz şu anda operatör çeşitlerine gelelim. Operatör çeşitleri sembolle gösterilir. Genelde bizim kullanacağımız şekilde artı eksi, matematikten de bileceğiniz gibi. İşaret operatörleri artı eksidir. Aritmetik operatörler artı eksi çarpı bölme, işte yüzdesini alma bizim kullanacağımız şu anda çoğunlukla aritmetik operatörler olacak. Diğerlerini genelde çok kullanmayacağız derslerimizde. Ama genelde diğerlerine şöyle bir göz atalım. Mantıksal operatörler gördüğünüz gibi bu şekilde. İşte ve, işte ya da, doğru ya da yanlış. <coughs> String birleştirme operatörü. Artı, arttırma, azaltma, artı, eksi, yani artıya basınca bildiğiniz gibi arttırır, eksiye basınca azaltır. Kaydırma operatörü, işte buna basınca sağa gider, buna basınca sola gider. Karşılaştırma operatörleri şu şekilde gördüğünüz gibi eşittir, eşit değildir, küçüktür, büyüktür. Karşılaştırma operatörleri de sıkça karşımıza çıkacak. Atama operatörleri, bunları çok görmeyeceğiz. İndeks belirtme operatörü, bunu da kullanmayacağız genellikle. Dönüştürme operatörü parantez içinde, bunu da çok kullanıyoruz. Yeni nesne türetme operatörü new, yani yeninin İngilizcesi new olarak kullanılıyor. Tür bilgisi operatörü as, is, size of, type of. Bunları da genelde kullanmıyoruz. Tür dönüşümü kontrol operatörleri checked, unchecked. Bunları da kullanıyoruz ama arka planda kullandığımız için genelde çok karşımıza çıkmıyor. Yönlendirme ve adresleme operatörleri çarpma, işte ok işareti ya da şuradaki gibi indeks belirtme operatörü veya ve lambda operatörü eşittir ve şeyde kullanılıyor. Bunu ben de bilmiyorum açıkçası. Öncelikli olarak öğrenilmesi gereken operatörlerden bahsedeceğim. Evet, buraya da yazdığım gibi şu anda öncelikli operatörlere geçiyoruz. İşaret operatörleri. İki adet işaret operatörü bulunmaktadır. Bunlar artı ve eksi operatörlerdir. Sayısal değerlerin sıfırdan küçük olduğu durumlarda başına eksi konulup sayının negatif olduğu belirtilir. Pozitif olan sayılar için isteğe bağlı olarak sayının başına artı işareti konulmaktadır. Önünde işaret olmayan sayılar varsayılan olarak pozitif kabul edilmektedir.
Evet, burada bir örneğimiz var ama ben size bu örneği pek yeterli bulamadım. O yüzden bunu es geçiyorum. Daha değişik bir örnek göstereceğim. Atama operatörleri en çok kullanacağımız operatörlerden biri. Bunun da tanımını yapalım. Bir değişkene bir değer atamak için kullanılan operatörlerdir. Kullanıcıdan girilen herhangi bir girdi, input, input giriş demek. Bir değişkene atanabileceği gibi bir işlemin sonucu da bu operatörlere atanabilmektedir. <coughs> Evet, burada da gördüğünüz gibi açıklamışım. Şöyle bir göz atabiliriz beraber. Şurada göstereyim böyle üzerini çizerek. Eşittir operatörü bir değeri başka bir değişkene atamak için kullanılır. Artı eşittir operatörü A eşittir A artı B işlemi yerine A artı eşittir işlemi yapılabilir. Yani A, A artı B'ye eşittir yerine uzun uzun yazmak yerine A artı eşittir B yazınca kısa bir şekilde kullanabiliyoruz. Eksi operatörü bu işlemin tam tersi eksidir. Çarpı işi de bunun tam tersi çarpmasıdır. Bölme de bunun bölme halidir. Yüzde de bunun yüzde almalıdır. Yani şu sondaki 5'i aynı diyebiliriz. String birleştirme operatörleri son başlığımıza da geldik. Videomuzun sonuna da geliyoruz yavaş yavaş. Toplama ve işaret operatörü olarak da kullanılan artı işaretine en az ilk string operand verilmesi durumunda bu iki string değeri birleştirip tek bir string haline getirmektedir. Evet, bunun da tanımını yaptığımıza göre <coughs> size bir örnek tanıtıp burada videoyu bitiriyorum. Evet, örneğimiz bu şekilde. Benim şu anda uygulamamda bir arıza, bilgisayarımda arızalar olduğu için çalıştıramayacağım. Ama bu şekilde zaten ben yanına yazdım neyin ne olduğunu çalıştıramadığım için. Şu şekilde göz atabilirsiniz. Ve videoyu burada durdurup nasıl çalıştığını da öğrenebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.